Bu İçişleri Bakanı bırakın memleketi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni terörize eden, kriminalize eden, milletvekillerine fiziki olarak kalkıp saldırmaya kalkan bir zat.
Gündemdeki atışmaların adresinde yine terörist ifadeleri vardı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı beş yüz elli yedi işçiye terörist demesinin ardından muhalefette tansiyon yine yükseldi.
Söyleyeyim. İçişleri Bakanı nasıl Boğaziçi'nde beş yüz yirmi dört öğrenci dedi, iddianameye bile yansımadı o söylediği terör örgütleri.
Yani buna buna nasıl böyle bir e, hükümde bulunabiliyorlar? Gözlerini ne karartıyor anlayabilmiş değilim.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da, Büyükşehir Belediye çalışanlarını zan altında bırakıyor dedi.
Yok efendim, burada marka ismi kullanacağım. Kullanmak mecburiyetinde bıraktılar. Yok efendim, Mercedes firmasının ihaleye alındı.
Ayrıca İmamoğlu, ben basın açıklaması yapmadım, bekledim ki belediyeden gelecekler bu teröristleri alacaklar, bu ilk değil, iftira atıyor, diyerek iddiaları yalanladı.
Mercedes firması ihaleye katıldı, e, girdi, teklif de vermiş. Dolayısıyla e, buradan çağrı yap. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Sayın Bakan e, çeşitli terör örgütlerine mensup beş yüz elli yedi kişi çalışıyor. E, bir avuç e, yalan ve iftirayla konuşan insanlara müsaade etmeyecek. E, ne demiş?
Beyefendiye göre de herkes terörist.
Velev ki doğru olsun. Hani yalan bitmeden doğruya gelemiyoruz ama velev ki doğru olsun. O zaman o beş yüz kişiyle ilgili bugüne kadar niye işlem yapmıyorsunuz? Eğer yaptıysanız yaptık diye niye söylemiyorsunuz? Teşekkür ederim.
Dün itibariyle ben aslında cevap verecektim. Hatta ilk gün bile cevap vermeyi düşündüm. Yok dedim, bekleyeyim. Dünü de bekledim. Niye? Yani şimdi ülkede sokakta gezen ya da bir kurumda çalıştığınızı bildiğiniz beş yüz elli yedi tane terör örgütü üyesi var diyeceksiniz. Bekledim ki herhalde gelip onları alacaklar İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde.
Daha önce Boğaziçi'li öğrencilerden beş yüz yirmi dört pırıl pırıl evladımızı teröristlikle itham etmişti. Fakat bu beş yüz yirmi dört öğrencinin hiçbiri hakkında savcılıklarda, mahkemelerde böyle bir soruşturma, kovuşturma yok. Yok. Ama ona göre teröristler.